Geçici
Kim bu bakıyor?
şöyle kanalda izliyorum. Uğraşamayacağım seninle.
Kim
Dolap. Dolaba gitsene. Dolaba.
Abone olanlara teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Karan hala köpük mü yapıyorsun?
Ee, dolap.
Eğer arkadaşlar her, her kişi abone olursa istediğiniz kadar röveşata çekeceğim.
O ne demek?
İşte şöyle ters takla.
Hadi yapsana bir tane.
Tamam dur, topum git.
Mehmet Efe geliyor. Teşekkür ederim abone olanlar için arkadaşlar.
Kaç kişi abone oldu? O kadar yapacağım.
Bilmiyorum. Canlı yayını kapatınca görebilirim. Mehmet Efe televizyona gelirse
Televizyona gelirse ne yapacağız?
ne yapacağız Mehmet Efe televizyona gelirse? Hasan şey demiş, yapmasın fayans her yer düş düşmesin.
Ne?
Düşersin diyor.
Kaç beğeni varsa o kadar sektireceğim.
Beş.
Beş daha. İki.
Aman.
Karana gitmeseydi beş yapardım. Tekrar deneyeceğim. Karan şekilde.
Mehmetçim televizyona gider, televizyonlar pahalı. <laughs> Abla sizin bütçenizi düşünüyorlar, helal olsun.
Bir, iki.
Ya Mehmet Efe sen düşünmüyorsun, bak arkadaşlar düşünüyor.
Yapamıyorum. Bir.
Aynen Zeynep'ciğim, adını sormadım.
Al topu.
Mehmet Efe de on yaşında herhalde değil mi? Sen de mi onsun?
Evet, kim sordu?
Kimse sormamış. Berfin on yaşında olduğunu söylüyor da. Karan hala balon şişirmeye çalışıyor. <laughs> Mehmet. Hasan dediğin otuz yaşındaymış.
otuz mu?
Evet.
Kimin? Kimin?
Efendim?
Kim otuz yaşındaymış?
Hasan dediğin otuz yaşında. Ee, Konul diye biri var. O da diyor ki daha topu elinde tutamıyor.
Nereden biliyorum, ben tutarım.
Ya Mehmet Efe. Abla Mehmet Efe'nin okulu nasıl geçmiş? Kitapları vermemişler bugün arkadaşlar. Herkese kitaplar verildi mi yoksa kimseye mi verilmedi?
Gizem teyze bir göstersene. Arkadaşlar eğer bu, bu top buradan girerse bu, bu top oradan girerse
Ha şuraya mı atacaksın?
sadece dört kere sektireceğim.
Hadi at. <laughs> E girmezse söylemedin.
Tekrar. Sıyırdı.
Duvara yasla ki sallanmasın.
He. Şuradan şöyle yapacağım, şuradan oraya gider.
Evet, Mehmet Efe'ye de vermemişler burada kitapları. Annesi merak etmişti de. O yüzden bir sorayım dedim size. At bakalım. Hmm. Mehmet Efe sandalyeyi çek istersen buradan.
Eğer, eğer bu, bu top oradan geçerse ben
Ee, hayır, ben Mehmet Efe'nin annesi değilim. Ben Karan'ın annesiyim.
Gizem teyze
Mahalle maçında şu çocuğu ezerler ha.
Gizem teyze bir şey.
Futbol oynamasını bilmiyor. on fazla sektir, beğeneceğim, artı abone olacağım. Yapamazsa yayını terk ederim. on tane hadi.
Yok!
Hani?
Kendisi sektirsin, kendisi sektirsin.